Açayım mı? Geber. Pislik. Siz de geberin lan. Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte P U B G'nin bir yeni bölümünü daha çekiyoruz. Evet, muhteşem. Ne oluyor lan? Delirttiniz beni. Delirdim ben. Tamam, o saçma hareketlerden dolayı özür dilerim. Evet. Elimde muhteşem silahla birlikte dört bir tarafı da dolaşıyorum. Muhteşem. Sizce böyle bence. Bu arada videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı sakın unutmayın. Videonun görüşlerinizi belirtmek için aşağıdan yorum yapmayı unutmayın. Ölüyordum bak. Ve sakın e, çekmemi istediğiniz herhangi bir içerik varsa oyun olur. E, oyun olur zaten biz çünkü oyun kanalıyız ya. Oyun olması lazım yani. O yüzden e, çekmemi istediğiniz oyun videoları varsa, herhangi bir oyun öneriniz, onu da belirtmeyi sakın unutmayın aşağıdan. <laughs> Tekrardan öyle o şekilde ya. Hadi devam edelim. Heh. Muhteşem. Alan içindeyim, güzel ama gebermek istemiyorum. Şuraya gitsem acaba ölür müyüm ki bir dedim. Hmm, gebermek istemiyorum. Gebermek istemiyorum, ne olur. O ne oldu lan kapıya? Ha, burada boşluklar varmış. Ben de dedim kapı bug'lı mı, ne oluyor ya? Bug mı oldu oyunda diyorum. Böyle şeyler değil. Kaska baksana ya. Allah'ım neden dondu? Bu arada bu arada konuşamadım. Sen bunu buna niye tak? Ha, takmıyormuşum. Pardon. Evet, başka. Şuraya. Şuradan, evet. Güzel. Buradan bunları aldık. Uzi muzi aldık. Bir şeyler bir şeyler bir şeyler aldık. Sis bombası vesaire. Bir dakika şuraya. Allah'ım muhteşem. Bir dakika dürbünü almış mı? Yok. Neyse bir dakika ben burada bir enerji enerji toplayayım ki daha iyi savaşayım, değil mi? Evet, muhteşemiz be bebeğim ya. Böyle şeyler yap. Üçüncü seviye miydi yoksa ben mi yanlış gördüm ha?
Burada güzel şeyler var gibi gibi. Lan buna gerek yok. Sadece zaten sadece ne ya? Zaten ben üçüncü seviye şeyim var. Ee, çantam. Evet. Bu şekilde. Aşağı ineyim hızlıca. İn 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 in. Çekil ya, takıldım pardon. Nasıl takılırım ben? Çekilin önümden, atlayacağım. İntihar ediyorum. Bir dakika. Alan içindeyiz ve benim güzel bir silahım var. Güzel bir silahım var. Evet. Dürbünüm hala yok. Almamış, çıkmamış, olmamış. Kader. Güzel bir silahım da yok bu arada. Mesela biri karşıma çıksa, bot bile olsa ölebilirim çünkü. Ne oluyor lan? Güzel bir silahım yok. Yani M dört yüz on altı varken, ne bileyim Scar varken, ne bileyim işte Groza varken vesaire, o güzel silahlardan neden bana verilmedi? Ben bunu düşünemiyorum. Beynim yandı şu an. Ne diyorum lan ben? Bir dakika, az biz gidelim. Bir dakika, nereye doğru gidiyoruz? Bir dakika, şöyle etrafı kolaçan etmek babında şuradan gitsek acaba geberir miyim? Mesela. elli dokuz kişi var kaldı mesela. Tapınak bir de havalanmaya başlamış mesela. Ben mesela. Ha dur, onu aldım mı? Mini on dört ne? Hangisi daha iyi ben bilmiyorum. Bu elimdeki mi yoksa bu mu? O yüzden bu kalsın. Ne oluyor? Ne oluyor? Kim sıktı, ne oldu? Ne bitti, ne oluyor? Ne oluyor yahu? Başka şey ee... Ulan saçım düşüp duruyor. Neden öyle bir şey oldu anlamış değilim. Tepelere çıkayım bak. Böyle eğilelim. Güzel ama güzel bir silah bulamadım. O kötü bir durum tabii. Ne oluyor ya? Ama durun. Onu lootlarken ölmeyeyim ne olur. Güzel, ölmedim. Başka güzel bir silahın yok senin de. Sen de kadersizlerdensin benim gibi. Şanssızlardansın. Bahtsızlardansın. Maalesef.
Maalesef. Yukarıya da neden çıkamıyorum ben? Yukarıya çıksana emrediyorum sana. Sen oyun çıksana. Bak bana karşı gelmeyeceksin ulan. Bura aa bomba. Bir dakika. Gebermeyeyim, gebermeyeyim. Ne olur bomba ölmeyeyim. Ne olur, ne olur, ne olur, ne olur. Bak ilk de hiç bu oyunda bomba ölmedim. Ne olur ölmeyeyim. Ne olur, ne olur, ne olur. Ve biri de ben koşarken sıkmasın ne olur. Bugün saçıma bir şey oldu. Ben hayatımda hiç saçımla oynamazdım. Yani en azından videoda çok oynamazdım. Ne olur bak, bak, bak. Sinsi yerlerdesin bak. Bak. Şöyle bir kolaçan edelim dört bir tarafı. Asayiş Berkemal en azından şu anlık. Yani gelecekte ne olur bilemem. Allah bilir. Evet bu şekildeydi bugün de bugünkü haberimiz. Orada haberim vardı. Bu silahla ne yapabileceksem yani. Baksam ne olur, görsem ne olur, vuramadıktan sonra yani. Neler yapabilir ki bu hayatta ben? En azından bu silahla. Ne oluyor? Bir dakika. Neredeyim ben? Şu eve gitsem acaba geberir miyim? Bu eve gitmiş miydim? Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Oğlum bak ne olur gebertmeyin beni. Çok pis kızarım. Kötü şeyler yapabilirim. Gece bir gece ansızın gelip sinsice şeyler yapabilirim. O yüzden beni vurmayın, öldürmeyin. Ya aç, ya tırmansana sen nasıl bir Allah'ım ya Rabbim. Bu adam bozuk ya. Bozuk adam veriyorlar bana. Böyle şey mi olur ya? Adam bozuk, adam oynayamıyor. Ben ne yapayım? Ölürsem adamın suçu, benim suçum yok. Dikey ne bir şey dedi ama. Neyse bu silah. Oğlum benim niye güzel bir silahım yok ya? Ben bu silahla ne yapabilirim ki en fazla? Şu yan komşu, komşu sana geldim komşu. Güzel bir silahın var mı? Ne olur güzel bir silahın olsun. Ya bu, bu silah için ne verirsen ver. Sıkıntı yok. Zaten hiçbir şey yaramadığı için. Sıkıntı yok yani. Hiçbir şey yaramayan bir silah olduğu için. Silah da ne kötüledim abi bu arada. Ben buraya gelmedim mi? Yok geldim mi? Hatırlamıyorum. Sarhoştum. Hadi hızlı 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 hızlı. Bir dakika şuradan hemen bakıyoruz. Neredeyse dışarıya çıkmışım. Yani alan alan gelmemiş. Güzel. Bak hala saçımı elleyecektim. Son anda durdurdum kendimi. O azimli elimi durdurdum. Muhteşem bir refleksim var. Hadi koş. bir iki bir iki bir iki.
Ses mi var? Yokmuş. Devam. Kaşındım bir dakika. Kaşınıyorum. Bak vurmayın, şu an savunmasız bir durumdayım. Çok pis kızarım çünkü elimde güzel ve size karşılık verecek hiçbir silahım yok. Kahretsin. Ah! Anne! Annemi istiyorum bir dakika. Ne güzel korktum ha. Kim sıkıyordu bana? Aa gördüm. Ulan vursana. Bot galiba bu. Bot. Açayım mı? Geber. Pislik. Siz de geberin lan. Ha, M dört yüz on altı güzel. Ya, nice. Easy peasy man. Bir daha geliyor. Nice. Güzel. Ya yanlış bir silah aldım ya. Neden böyle oluyor? Aa, üçüncü seviye. Benimki kaçtı? Benimki de üçtü. Bu ne peki? Senin içinde sen de boşsun. Boş adamlardan nefret ederim. Ha. Bir de şuradan ben bunu kontrol etmiş miydim? Etmişim. Scar var. Bunun yerine de Scar'ı alalım. Güzel. Evet, benim dürbünüm çıktı peki. Bunu at. Şunu da at. Şu an beni vurabilirler ama bu riski göze alıyorum. İnşallah vurmazlar. Güzel. Benim dürbünüm yok. Bakayım hatta bir daha. Evet, yok. Yok. Hologram var. Neyse. Hiç yoktan iyidir. En azından. Ya bu saçın övünüyorum. Kötü bir şey. Ama sürekli şey oluyor. Ben buraya gitmiş miydim? Bir dakika. Bismillah. Ne olur kimse olmasın. Hah, tavayı da bulduk. Artık yok edilmez bir canavarım ben. Bir dakika. Alanın içinde değilim. Muhteşem. yirmi bir kişi var ve Geberebilirim. Güzel geberirim şu an. Şu an ağzımı burnumu yıkırarlar. Sağdan soldan vururlar. Aşağıdan yukarıdan. Dört bir taraftan vururlar bana. Enerji içeceği, sis bombası. Güzel. Şimdi ee, şöyle şuradan gidelim. Etrafa da bakalım. Binalarda inşallah birileri yoktur. Ne olur olmasınlar. Evet. Gidiyoruz sakin ve sessiz bir şekilde. Ben buraya girmiş miydim lan? Aa, ben buraya girm girmiş miyim bilmiyorum. Şu an kararsız kaldım. Girdim mi? Galiba girdim ben buraya. Buraya da girmişim. Yahu bir dur. Neyse, galiba ben buraya girmişim. O yüzden bir yanlışlık olmuş. Affedin. Pardon diyelim. Karşıya geçerken çok güzel gebertebilirler beni. Yani geçsem geberirim. Ama şu bot. Yani inşallah pusmamışlardır diyeceğim de şimdiye kadar. Ne olur pusmayın be. Ne olur hadi bismillah, bu şeyi aldık hadi. Hadi. Karşıya geçiyoruz, ne olur öldürmeyin, gebertmeyin beni. dokuz. Evet. Hadi. Başardık be. Oley. Güzel. Şöyle bir etrafımızı kolaçan edelim. Ah. Çalıymış yahu. Evet. Ben bugün buradayım. Siz oynayın, siz oynayın ya. Beni boş, ben yokmuşum gibi davranın. Siz oynayın. Ben bu şekilde ikinci olurum. Güzel olur ayrıca. Arkalamazlarsa tabii ki de. Ki inşallah arkalamazlar. Süratli bir şekilde alan geliyor. Mecburen gitmem lazım. Alan ölmek istemiyorum. Alana öldüğüm bir video var. Birden fazla var mı? Bir onu hatırlamıyorum. Yani kötü bir şey alana ölmek. Birine ölmekten, bir bota ölmekten daha berbat bir şey.
Şöyle kolaçan edelim ama alanı ölmeyeyim ya. Ne olur ölmeyeyim. Alanı, en azından alanı ölmeyeyim. Ya alan geldi Allah'ım yarabbim. Koş koş koş. Gebereceğim ha. Alana ölmeyeyim ya. Bak önce bir, bir ara, öbür videoda alana ölmüştüm. Benim ilk yardım şeyim var mı? İyi varmış en azından. Hah iki. Alanı ölmeyeyim ne olur ne olur ne olur ne olur. En azından ikinci olacağım. Bu da güzel bir başarı. En azından benim için. Yani öyle sayılabilir. Evet. Şeyde sınırda şey yapacağım. Kit basacağım. Savaşarak ölmek daha iyi. Şu an ikinciliği kapmış olabilirim. O ayrı konu. Ama burada bir şey var. Evet. Şuradan kiti basalım. Başka basamıyoruz değil mi? Hayır. Aha Allah, ne oluyor? Evet, sağlık çantası. Allah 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 Allah. Neyse, ikinci olmak da varmış bu hayatta. Böyle bu şekilde oldu. Geberttik ama ikinci olmayı başardık. Birinci olamasak da ikincilik de fena bir şey değildir bence. Evet, bugünlük bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı sakın unutmayın. Aşağıdan yorumlar kısmında görüşlerinizi belirtmeyi sakın unutmayın. Şu yukarıda çıkan videolarda sakın izlemeyi, onları sakın sakın unutmayın. Anında bu şekilde muhteşem derecede güzel videolardır. Ee, çekmemi istediğiniz herhangi bir oyun varsa onları da belirtmeyi unutmayın yorumlar kısmında. Kendinize iyi bakın. Yeni oyunlarda görüşmek üzere.